Ses yüksekliği ince ve kalın sesleri ayırt etmemizi sağlayan bir özelliktir. Şimdi size yedi adet farklı seviyelerde dolu olan şişelere vurduğumuzda çıkan sesler arasındaki farkı göreceğiz. En boş şişeye deneyim, en boş şişeye vurarak deneyimize başlıyoruz. En boş şişeye vurduğumuzda ince bir ses çıkıyor. Biraz daha dolu olan şişeye vurduğumuzda ses kalınlığı biraz daha artmakta. Daha sonraki şişelerde de vurma işlemini yaptığımızda sesin giderek kalınlaştığını duyuyoruz. Şimdi deneyimizin ikinci aşamasına geçiyoruz. Şişeleri üflediğimizde çıkan sesleri duyacağız. En boş şişeden başlıyoruz. Evet, şişeleri üflediğimizde en boş şişede hava miktarı daha fazla olduğu için çıkan sesin daha kalın olduğunu, doluluk arttıkça şişenin içindeki hava azaldığından sesin inceldiğini anlamış oluyoruz.